Arkadaşlar bugün burada sizlerle beraber emoji film bulmaca yapacağız. Yani emojilerle siz filmleri bulacaksınız. Benim yazdığım emojilerle. Evet. Bunun özelliği ise çok fazla film koymadım. Sadece birkaç tane Disney Channel'ın sevilen filmlerinden koydum. Evet, hadi başlayalım. Evet, ilk filmimiz ve evet ilk filmimiz bu arkadaşlar. Söylemeyeceğim şimdi. İlk önce ifade ettikleri şeyleri söyleyeyim. İlk önce en baştaki çam ağacı. Sonra adını söylemeyeceğim biliyorsunuz. Sonraki kayan yıldız, sonra da hücreye benzer bir şey ve bir sürü soru işareti. Evet, size on saniye veriyorum. Arkadaşlar bulduğunuzu düşünüyorum. Ve bu filmimizin adı, evet, filmimizin adı Esrarengiz Kasaba olacaktı arkadaşlar. Peki buradaki şeyler neleri gösteriyor? Şimdi söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, söylüyorum. İlk önce çam ağacı buradaki Dipper oluyor. Diğer şey Mabel'ın işte hayvanı oluyor. Kayan yıldız Mabel oluyor ve buradaki hücre de işte hani Ford ile Dipper'ın elindeki Bill'in ele geçirmek istediği şey o hücre ve bir sürü soru işareti oluyor. Evet. İkinciyle devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci Disney Channel'ın film çok sevilen bir filmiyle de karşınızdayız. Evet, ilk önce bir uğur böceği, bir kedi, Eyfel Kulesi, üzgün insanlar ve iki tane de ergen diyelim, ergen görüyoruz. Sizce bu filmimiz ne? on saniye veriyoruz. Ve arkadaşlar bu filmimizin adı da Mucize Uğur Böceği ve Kara Kedi oluyor. Uğur Böceği'nden buradaki Uğur Böceği'ni, kediden ise Kara Kedi'yi, Eyfel Kulesi'nden Paris'i, Hawkmoth'un üzülen insanlara gönderdiği işte akumaların üzgün insanları bulduğunda işte hani üzülüyor ya insanlar üzül, üzüldüğünde işte o üzgünlük ve Uğur Böceği ve Kara Kedi'nin orada ergen olduklarını gösteriyoruz ve üçüncüyle devam ediyoruz. Ve yine çok sevilen bir filmimiz. Evet. Size on saniye veriyorum yine bilmeniz için.
Arkadaşlar çok uzun süre veriyorum. Biraz kısaltıyorum ve şimdi söylüyorum. Evet arkadaşlar, bu filmimizde Green'lerin büyük şehir maceraları olacaktı. Tavuklar, oradaki çiftlikteki tavuklar, inek Grenda, yani o muydu? Köpek Phoenix, koyunlar da işte var orada biraz. Ve şu yaşlı kadın da büyük anneyi gösteriyor. Evet, diğer, diğer filmimize devam ediyoruz. Arkadaşlar bu da çoğumuzun severek izlediği bir film. Evet arkadaşlar. Evet, bilmişsinizdir, söylüyorum. Evet arkadaşlar, bu filmimizde Kick Buttowski oluyordu. Şu iki şey de yani şey onun hareketine benzer bir şey. Ve yarışçı ruhu, kameralar, iki kişi ve onun evcil hayvanı balığı. Ve son filmimiz. Arkadaşlar son film değil, yanlış söyledim. Bir film daha var. Bundan sonra evet. Bu filmi bileceğinizi düşüneceğim. Bu sefer bunu yazmayacağım arkadaşlar. Direkt söylüyorum ne olduğunu. İlk önce zenginler. Üç tane civciv karakter var. Biraz büyük işte, ördeğe benzer. Bu kahramanların bir uçağı var. Güzel jet. Altı tane de ana karakter var. Söylüyorum. DuckTales. Yani ördeklerin olduğu film işte, biliyorsunuzdur onu. Disney Channel'ın sevilen bir filmi. Evet, sıradaki filmimizle devam ediyoruz. Bu son filmimiz arkadaşlar. Söylüyoruz. Ve arkadaşlar bu. Yine hemen söylüyorum. Bir kare kafası olan bir arkadaşımız var bu filmde. Onu göstermek için kare gibi bir şey koydum oraya. Geminin işte çarpması sonucu kimyasallarla geliyor. Üç, üç tane karakter var. İşte bir garip olmuş, oraya çarpı koymuşum. O artı olacak arkadaşlar. Ve çoğunlukla sorunlar karşısında böyle bir yüzlere sahip oluyorlar. Şöyle alnının kenarında böyle oluyor ve iki tane anne babaları var. Ama onların sahiplenmişler. Evet arkadaşlar, söylüyorum bunu direkt. Tabii ki de. Evet, bu filmimizin de adı arkadaşlar Boister oluyor ve bu videonun da sonuna geliyoruz. Evet arkadaşlar, video çekmek çok zor oldu. Saatlerimi aldı. O yüzden like atıp abone olmanızı istiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Böyle videoların devamı için like atıp abone olun ve hangi kanaldan istiyorsanız onu da yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Elimden gelen kadar yapacağım ama bundan daha fazla yapacağımı söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, güle güle.